Villamızın girişinde bizi buradan bahçe çıkışımız ve girişimiz mevcut. Arka tarafa geldiğimizde ise müstakil havuzumuz mevcuttur. Buradan da aynı şekilde girişimiz, çıkışımız. Villamızın ana girişi bizi salonumuz karşılıyor. Sol tarafımızda Amerikan mutfağımız. Devam ediyoruz. Tasarım olarak güzel düşünülmüş korkuluklarımız. Çok kötü oldu. İkinci katta iki oda ve bir banyomuz bulunmakta. Bu odamızdan doğaya açılan bir kapı. İster misafir, ister yatak odası olarak kullanabileceğiniz bir balkonlu odamız. Ve bir de ebeveyn banyomuz mevcuttur. Üçüncü kata devam ediyoruz. Burada bizi terasımız karşılıyor. Açık cephe. Önümüz daima açık ve ferahtır. Güzel düşünülmüş bir mutfağımız. Ve burada da bir odamız var. Son olarak yatak odamız. Burada deniz manzaralı bir terasımız var. Villamız yeni sahibini bekliyor.